Bak evladım. Kaç gündür konuşmuyorsun. Geliyorum, gidiyorum, soruyorum. Cevap vermiyorsun. Ağzından tek bir kelime aldım. Sehpa dedim. Gittik sehpayı sattık. Ev bomboş kaldı. Hiçbir şey yok. Gittim cemaati topladım. Para topladım. Gittim koltuk takımı aldım sana. Ne yapayım daha? Ne istiyorsun? Niye konuşmuyorsun? Derdin ne?
Tamam, konuşacağım. Ama öncelikle şunu söyleyeceğim.
Aferin.
Bana koltuk değil, el tuk takımı almamız lazım.
Eltuk.
Ayak tuk, koltuk pek işime yaramıyor.
Ama maalesef sadece elimizde koltuk var.
Bak, aynı espriyi Can'a da yapmıştım. Hatta daha beterini yapmıştım ama o öldü. Bak sen ölmedin. Demek ki bu işte espride değil. Bu başka bir şeyden dolayı öldü.
Kim öldü?
Can.
Nasıl öldü?
Can öldü.
Nasıl öldü?
Can.
Can, anladım Can nasıl öldü ama?
Abi. Sen Can'ı tanımıyorsun değil mi?
Evet, kim?
Can bu eve çıktığımız adam. Benim iki kişi tutmuştuk bu evi. Can vefat edince bu evde bir şeyler olmaya başladı.
Nasıl öldü? Niye öldü?
Ben iğrenç espri yaptım. Sonra lak diye yere düştü, öldü.
Az önceki gibi mi?
Az önceki gibi evet. Hatta daha kötüsü. Sonra öldü.
Gelirler ya.
Geceleri bu evde bir şeyler olmaya başladı.
Her gece gelir.
Gitar çalarken plak dönmeye başladı kendi kendine. Sesler geliyor.
Sağdan gelirler.
Can'ın resmini görüyorum. Aynaya bakıyorum, Can arkada.
Sabaha kadar gelirler.
Elinde çekiçle beni böyle tehdit ediyor. <laughs> Falan gülüyor.
Televizyondan gelirler.
Hatta o akşam, bayıldığım akşam Can'ı görmüştüm.
Saçma sapan yerlerden gelirler bunlar.
Abi vallahi kafayı yiyeceğim. İstiyorsan sana bak plakta göstereyim istiyorsan.
Nasıl yani?
Abi bu Sezen Aksu'nun plağı benim bildiğim. Ama bunu o çivinin oraya takınca, döndürünce bildiğin Can konuşuyor.
O plağı nereden çıkardın evladım?
O şimdi önemli değil. Gel. Bak şimdi. Bekle abi. Çekil abi kenara biraz. Mübarek yere bastım ben de şimdi. Tövbe. Bak şimdi baba. Bak şimdi. Şimdi döndüreceğim. Can'ın sesi gelecek. Hazır mısın? Durdu. Abi normalde gelmesi lazım. Böyle sesler mesler geliyor. Bak şuradaki televizyonda var ya. Böyle Can çıkıyor böyle. Emrah yavrum yapma canım yapma yavrum falan filan diyor böyle bana ya.
Bu pick-up bozulmuş olmasın yavrum?
Yok abi bu taş bu. Taş pick-up ya bu bozulmaz, taşta çalışıyor.
Anlaşıldı. Senin içine üç harfler girmiş.
Ben nereye açık bıraktım girdiler acaba ya?
Artık. Evladım dikkat edeceğiz.
Abi geldiler. <laughs> Abi sen aç kapıyı.
Kim geldi?
Geldiler bak. Zil çalıyor. Zil çalıyor.
Dur açayım ben, sakin sakin.
Git bak abi.
Selamünaleyküm abi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi biz Emrah'a bakmıştık.
Gelin içeride buyurun.
Ayakkabıları çıkartıyor muyuz abi?
Çıkar çıkar. Tövbe estağfurullah.
Halı malı yoktu, halı almışlar herhalde.
Ne bileyim eşya. Emrah iyi misin abi?
Emrah.
Abi bakın gelin size de göstereyim. Kötüyüm ama. Ha, bu arada benim cüzdan ne oldu ya?
Cüzdan ben de abi getirdim ben.
Ha.
Kartı bayağı kullandık biz ama.
Allah Allah, kabarık bu bayağı.
Ben şey koydum içine, neydi? Kola etiketlerini falan koydum kabarık diye.
Ha, iyi yapmışsın. İyi yapmışsın. Abi bakın size de söylüyorum. Hacı abi bak bir daha deneyeceğiz ama bu sefer bence senden kaynaklanıyor ya. Sen öyle bakıyorsun o yüzden olmuyor. Bak bu pick-up var ya. Bunu döndürüyorum ben.
Hı hı.
Bu döndünce candan sesler gelmeye başlıyor böyle. Canın sesleri gelmeye başlıyor. Şuradaki televizyon var ya.
Abi.
Orada can çıkıyor böyle yavrum, canım, Emre falan bir şeyler demeye başlıyor böyle. Öyle oluyor. Bak şimdi size göstereyim mi?
Abi sen yediysen vallahi yediysen.
Abi adam öleli kaç ay oldu ya?
Yani vallahi. Kendine gel abi.
Sakin ol.
Ya abi yapmayın bana böyle muameleler yapmayın.
Helva mı bozdu abi seni? 40 günlük helvayı yedin sen bir de baya baya.
Biz o helvayı yedik evet.
Vallahi o helvadan olmasın abi.
O helvayı yedik. Helvadan olabilir mi hacı amca?
O helvayı yemeyecektin yavrum. Ne alaka ya?
Abi ben de ucundan aldım ya.
Siz de mi yediniz?
Vallahi ucundan aldım.
Ama bu ucundan aldı.
Ne kadar yedin?
Ben ucundan aldım, çok iğrenç bir şeydi o ya.
Ucundan aldıysan yavrum bir tane falan girer.
Bir tane de iyidir be abi, şeytan tüyü gibi.
Belki dişinde belki kalmıştır.
Bir tane öyle. Çok zarar vermez yani.
Olsun yani içeride o da. Yani bence.
Ya dişinde kalmış. Ben dişinin kabuğundan içeri girmemiştir.
Plakla ne alakası var şimdi bunun?
Ha abi plak mı? Sen plak mı demiştin?
Ha plak. Abi bak o plak var ya onu. Onu döndürünce candan sesler, canın sesi gelmeye başlıyor.
Ha.
Abi yok artık.
Abi Sezen Aksu plağı o, Can'ın plağıydı.
Abi Sezen Aksu, Mezen Aksu ben bilmiyorum.
Can'ın plağıydı o. Ondan olmasın?
Olmasın bence.
Abi bir bakın.
Yani.
Bir izleyin şimdi bak. Daha önce hacı amca yaptım olmadı. Bakın şimdi. Bak, bak, bak ses geliyor. Bak, bak.
Tövbe estağfurullah.
Hiç cevap verdin mi? Duyuyor mu bizi? Kanka ne haber? Kanka.
Bak sustu.
Abi niye susturuyorsun? Dur bir konuşalım adamla ya. Kanka ne haber?
Vay canım.
Can? Çevir çevir, iyi çevir, hızlı çevir. Nasılsın lan? Ne yapıyorsun? İyi gidiyor mu? Ha? Vay. Abi durdurma ya. Durdurma.
Ya bırak adam bir konuşsun ya.
Oynama adamla, oynama lan.
Bir konuşsun ya.
Oynama. Dur dur dur. Bir çekil, bir çekil, bir çekil. Bir hasret gidelim ya. Hop. Can kanka ne haber?
Bak benim psikolojim bozuk bunlar abi.
Ha nasılsın? Oğlum kız falan var mı lan orada? Geleceğiz abi, gezeceğimiz yer orası.
Dur dur bunlar geliyor.
Ne yapalım?
Hı?
Kanka. Oha lan herif Marilyn Monroe'yla takılıyormuş oğlum.
Abi duymuyor. Sen sesi duymuyor musun?
Oha.
Ben duymuyorum.
Can?
Sen sesi duyuyorsun.
Hacı nasılsın? Oğlum çok tatlı lan.
Ya abi gelin şuraya ya. Oynamayın zaten psikolojim bozuk.
Abi Emrah öldürün diyor ha. Ciddi ciddi öldürün diyor. Kurtulun bu heriften diyor lan.
Emrah diyor öldürün diyor kurtulun diyor.
Çevir çevir.
Espri yapma lan.
Şerefsiz ya, hadi abi hadi gidelim ya. Oğlum sen bundan mı korkuyorsun ya?
Oğlum çok iyi olmuş lan. Oğlum istediğin zaman canı susturuyorsun, istediğin zaman konuşuyor.
Mis gibi abi.
Ha?
Tövbe estağfurullah.
Normalde hep konuşuyor.
Abi bizim helvadan mı oldu acaba? Biz de duyuyoruz. <laughs> Helvanın mı bir şeyi var anlamadım ben.
Helvasülasyon mu görüyoruz lan?
Helvadan mıdır hocam?
Olabilir.
Abi biz de helvadan yedik. Helvadan mıdır hocam?
Helvadandır.
Helvadan Abi nasıl kurtuluruz biz ondan?
Helvadan değildir ya, helvadan mıdır?
Bizim için de tehlikeli bu ya.
Bunu çıkarmanız lazım.
Nasıl çıkaracağız?
Çıkartmışızdır abi biz onu.
Niye çıkmamış mı bu?
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Nasıl çıkaracağız?
Öyle kolay mı helvayı çıkarmak?
Nasıl çıkaracağız abi?
İlk önce 100 gram kedi bokunu alacaksın.
Emrah? Emrah?
Emrah abi dur.
Emrah!
Emrah Emrah.
Emrah! Evladım!
Abi.
Şaka yaptık lan şaka. Emrah.
Abi bayıldı bunun. Bir dakika ben filmde görmüştüm şöyle yapıyorduk dur.
Kaldır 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 kaldır.
Emin misin abi? Önemli olan bu dilinin yandırması değil mi?
Abi çıkart dili çık.
Emrah.
Gidiyor abi adam dur kaldır şuradan kaldır.
Emrah.
Kaldır abi kaldır. Kaldır kaldır.
Kalkmıyor ki.
Abi Can nerede? Can da çıksın artık ya.
Can.
Vallahi espri artık şeyini çıkarttı abi espri vallahi.
Can gel Can Can.
Çok kötü oldu ya.
Oğlum bence Can'ı görmesin şimdi daha kötü. Git lan git geri git.
O zaman Can git abi. Abi uyandıralım biz bu adamı.
Emrah.
Vallahi bir uyandıralım biz bunu.
Tövbe estağfurullah.
Ben bir su bulup geleyim abi.
Ya sen de hocanın önünden vazgeç Hayati, dur 2 dakika ya.
Abi bulamadım şeyi ben ya. Su falan bir şey yok.
Abi.
Tamam kendine gel paşa paşa.
Hadi Emrah hadi ya uyan abi.
Emrah. Dur baba ayaklarını indir.
Ha dur geliyor dur abi kendine geldi dur.
Geliyorlar.
Kimler geliyor abi?
Ah.
Kusacak abi.
Abi düzelt adamı.
Kova mova bir şey. Kusacak kusacak dur. Tamam Emrah tamam.
Tamam abi. Yok yok o bizim Can.
Canı gördü canı gördü. Canı gördü canı gördü Can. Gelme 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 git abi. Abi daha hazırlıklı değil abi dur.
Tamam tamam tamam. Tamam abi o bizim Can bak insan o yaşıyor yaşıyor şaka yaptık biz sana.
Kalk abi tamam kalk. Abi tamam kalk ya.
Gel abi bak insan bu insan et deri kemik.
Emrah. Baba. Şakaydı her şey oğlum.
Abi şaka yaptık sana şaka şaka.
Emrah şaka. Paşam espri yapma
Vallahi şaka.
Tamam tamam.
artık diye biz sana şaka yaptık. Kendine gel.
Adam 40 gün bizdeydi lan. Adam 40 gün bizde konakladı abi.
İyiydim oğlum ben ölmedim ben ölmedim.
Eşyalar da onun, bu da şey ya. Hayati bu bizim.
Ben ölmedim oğlum.
Balıkesirli abi. İşletme okuyan adam.
Ha evi misafir geldi bana bize.
Babam Malatyalı, annem Diyarbakırlı.
Sen işletme okuyorsun o yüzden beni işletiyorsun değil mi? Bir.
Adam gitti ya.
Adam gitti tabii.
Ne yapıyorsun oğlum?
Damsız gidilir mi? Adam. Git. Sen de git hadi. Yürü. Sana bir şey bulamadım sen de git.
Ben niye gidiyorum abi? Ben daha yeni geldim lan.
Neye gitmiyorsun? Kemana gidiyorsun hadi git.
Oha.
İşte bir espriyle iki kişiyi böyle alt ederim. Yavşak.